Kadın çekin oradan.
Sen oturman iyi oldu.
Ortahisar'la Büyükşehir yok şu an. Onları bekliyorum.
Belediye başkanı.
Girmeyin arkadaşlar.
Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan ve Trabzonspor Divan Kurulu Başkanı Sayın Ali Sürmen çelenk sunmaktalar. Değerli konuklarımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere.
Sevgili Trabzonspor ailesi, toprak bir sahada başlayan şanlı yolculuğumuz 56 yaşında. Kökeni 1900'lü yıllara dayanan tertemiz hikayemiz ise 123 yaşında. İdman Ocağı, İdman Gücü, Martı Spor, Karadeniz Gücü dört takımımız birleşerek 2 Ağustos 1967'de kurduğu Trabzonspor'umuz mazisine onlarca başarıyı ekleyerek bugünlere gelmiştir. Tarihte ilk kez şampiyonluğu İstanbul dışına taşıyarak devrimin takımı unvanını alan, hatta bunu tam 8 kez taçlandıran kulübümüz birçok konuda hem önder olmuştur hem de örnek oluşturmuştur. Trabzon'da doğan Trabzonspor'umuz bugün Türkiye ve dünyanın her tarafında milyonlarca taraftara sahip büyük bir camiadır. Bu güzelliği efsane başkanımız Sayın Şamil Ekinci çok güzel özetlemiştir. Trabzonspor kökleri Trabzon'da, dalları bütün dünyaya yayılmış çınar ağacıdır. Kurucu başkanlarımız Sayın Ali Osman Ulusoy ile Sayın Rıfat Dedeoğlu ve kurucu üyelerimizin bu topraklara diktiği fidan efsane teknik direktörlerimiz ve efsane oyuncularımızla büyüyerek gölgesinde milyonlarca evladını bir araya getirmiştir. Bu eşsiz ailenin ferdi olmaktan, bu değerli camiayı temsilen başkanlık koltuğunu oturmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Değerli Trabzonsporlar, Türkiye Futbol Federasyonu 1959 yılı öncesine dair şampiyonlukların incelenmesine dair bir komisyon oluşturdu. Bizler bu komisyona dair itirazlarımızı gündeme taşıdık. Sadece İstanbul, Ankara, İzmir takımları arasında yapılmış, seçilmiş ve bölgesel bir dönem liginin esas alınmasına karşı çıktık.
Ülkemizin tamamını kapsamayan bu mahalli ligler esas alınarak bir karar verilecek olursa, belirlenen tarihten önce mahalli ligde mücadele eden kurucu kulüplerimizden İdmanocağı ve İdmangücü'nün de 20 şampiyonluğunun tescil edilmesinin zorunlu olduğunu federasyona bildirdik. Bu konuyla alakalı bütün belgelerimizi avukatlarımızla beraber şu an hazırlıyoruz ve komisyon başvurumuzu önümüzdeki hafta içerisinde gerçekleştireceğiz. Bu süreci yakından takip edeceğimizin de bilinmesini, sadece bir kulüp özelinde komisyon oluşturmanın da adaletli olmayacağını da ilgili yerlere ilettik. Değerli camiamız, kulübümüzün 56. yaşını kutladığımız ve bugün yönetim kurulu adına hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ebediyete intikal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün hayatta olan kurucu üyelerimizden Sayın Nizamettin Algan ve Salih Erdem'i saygıyla selamlıyorum. Yolculuğumuzun sonunda yeni şampiyonluklara ulaşacağımızdan, yeni kupalar kazanacağımızdan asla şüphe duymuyorum. Trabzonspor var ise her zaman umut vardır. Her zaman başarı vardır. Kimsenin umutsuzluğa kapılmasını istemiyorum. Belki kolay olmayacak ama mutlaka olacak. Saygı ve sevgilerimle yaşasın Bordo Mavi, yaşasın Trabzonspor.
Değerli katılımcılar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere.